Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni kareler getirdim. İşte arkadaşlar, sizler için Seyfi ve Fifi'den kamera arkası birkaç tane fotoğraf getirdim. Hatta orada Melodi gözüküyor. İşte bu kareleri sizlere takdim ediyorum. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı hayranı var ve bu tarz videoları çok beğeniyorlar. Tabii ki bu akşam herkesin gözü 32. bölümün ikinci fragmanının ne zaman yayınlanacağında. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım fragman gelecek mi? Tabii fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Belki de bu haftada fragman gecikecektir. Çünkü dış çekim vardı ve hava çok soğuktu.